Hey Hugola, acaba neden sürekli Counter Strike videosu çekiyorsun da... Ne? <clears throat> Acaba neden başka oyunlar oynamak yerine sürekli Counter Strike videosu çekiyorsun? Tamam, şimdi bunu evren ve atom parçacıkları üzerinden anlatacak olursam, termonükleer füzyon patlamalarında açığa çıkan ters momentum enerjisi. Şimdi şurada bir olay var. Counter Strike yapımcıları Negev'i iki bin dolar yaptı ve sekme olayını çok pis azalttığı için şu an herkes Negev kullanıyor abi. İlk yedi mermiden sonra eğer Dust iki oynuyorsanız pitten A site'deki bir adamı bile öldürebilirsiniz. Adam neden laklı? Şimdi burada facecam kullanmamamın sebebi gerçekten o. O o o o. Hop hop, ne oldu? Bir saniye. Yoksa? Oo evet. Evet, hack online. Ben ne izledim şimdi ya? Ne oluyor abi, bu adamı niye rapor ettiniz? Adam da buradan geçemiyor baksana. <laughs> Hadi şimdi senin zamanın. Biliyorum biliyorum biliyorum. Sıkmaya devam et, sıkmaya devam et. Ama adam gitti. Ve sen de ateş etmeyi kestin lanet. Ha, facecam koymamamın sebebinden bahsediyordum. Çünkü facecam koyduğum zaman bir yandan kamera çalışıyor mu, bir yandan mikrofon çalışıyor mu, bir yandan oyun kaydediyor mu? Bir yandan da oyunu yorumlarken olaylar komple kaçıyor abi. O yüzden ben de sürekli yanlış kararlar veriyorum ve bu sizi gıcık ediyor sanırsam. O yüzden şu an sadece konuşarak ve oyuna odaklanmış bir şekilde kararlarımı vereceğim. Arkanda bir adam var. Abi ne oluyor? Altında adam. Altında. Altında. Aa, ne oluyor ya? Ne biçim maç bu ya? Evet. Çok güzel senin malak. Oyun iyice pisleşmeye başladı şu an. Otolar çekilmiş, P doksanlar alınmış ve rushlanmaya başlanıyor. Ama bizim adam eko kalmış. Kendi takımı forslamışken, hatta oto almışken şüphelimiz hiçbir silah almıyor. Çünkü çok bencil bir lanet pislik. Ve faresinin hareket edişinde çok acayip bir şeylik var. Ben anlamıyorum. Bu, bu yeni bir şey mi? Overwatch'ta. Bak bak bak, çökmeye nereden başlıyorum? Ne oluyor abi? Ben şu an neye şahitlik <laughs> ediyorum ya? Lütfen. Lütfen dur artık. Yapabilirsin. Evet, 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 evet. Şşş, sakın, sakın, sakın. Gördün, adamın silahını gördün. <gasps> Bana bir yastık lazım bir saniye. Evet abi, bıçak, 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 bıçak. Yan, yanıyorsun şu an. E, e, yandın.
Oh. Gerçekten kendime gelmem biraz zaman aldı. Ee, neden? Yani aklıma sadece bu soru geliyor yani. Neden? Ama hala umutluyum buradan. Bir tane hileci yakalayacağım bugün. Ama bir saniye. İnsanlar benim sürekli yanlış kararlar almamdan şikayetçiler. Ve eğer ben hilecileri bulmazsam, yani bulduğum kişiler hileci olmazsa, bu beni yanlış kararlar almaktan uzaklaştırır. Ve malum map'teyiz. Oley be! Ve malum map'te elinde Deagle olan bir adam var. Ve wallhack yapıyor. Şaka şaka, daha belirlemedim. Sakın bana kızmayın. Ve adamın oradan atladığını nereden bildin? Ve adamın ghost olduğunu nereden bildin? Adamın tekrar oradan atlayacağını nereden bildin? Long'taki adamın sesini duymuş olabilirsin. Tamam, ona bir şey demiyorum. Oha. Bu Negev gerçekten olayların birazcık suyunu çıkaracağını gösteriyor. Çünkü cidden hem bu kadar ucuz yapmışlar hem de sekme oranını çok azalttıkları için çat. Bu kadar. Ne oldu lan? <laughs> Oh. Counter takım revolverları ve Negev'leri çekmişler. Adamları sokmayacaklar buradan. Yapıştır. Şılak. Hiç sıkıntı yok. Güzel prefire. Gel oradan adamın arkasından görüyorsun. Ha, onu da vur, vur helal. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Long'a hiç bakma ihtiyacı görmedi kendinden. Çünkü orada adam olmadığını biliyor. Alacaksın onu hadi. Negev taktiğini daha çözememiş bir arkadaş var şu an karşımızda. Ama yine de wallhack yaptığını inanıyorum. Çünkü az önce bir Negev'e karşı cesurca savaşmayı denedi ama bu çok saçma bir şey. Yani kaybedersin. Oh! Güzel. Adamımızda aim hack yok. Bunda hemfikiriz herhalde. Ama wallhack olduğuna dair güçlü hisler var içimde. Yani içim böyle kıpır kıpır falan. Genelde bana hackerlar denk geldiğinde böyle şeyler oluyor. Ve Deagle. Deagle abi. Bir wallhacker'ın en büyük silahıdır abi bu. Bak bekliyor baba. Heh, bak oradan. Bak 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 bak. Sık sık. Bakın mesela bunun adı nedir biliyor musunuz? Ben size bunu parantez içinde anlatmaya çalışacağım biraz. Bazı silver oyuncular nooblukları yüzünden hiç oyunu oynayamazlar. Ve böylece annelerinin babalarının ona okulda harcasın, kitap alsın diye verdiği paraları hilelere verip adamları böyle öldürmeye çalışıyorlar. Yani paraları buraya verince mutlu oluyorlar. Adamları vurunca aşağıda da onlara küfrediyorlar. Sonra geceleri rahat bir uyku yaşıyor bu adamlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Çok acayip bir şey. Ama özet olarak bakın, bu bir kamu spotudur. Hile kullanmak pişmanlıktır. Hile kullanırsanız kesinlikle banlanacaksınız, tamam mı? Bunun kaçarı yok. Yani bir hileyi ne kadar iyi kullanıyorsan kullan, çok küçük şeyler verirsin abi. Mesela bunun gibi. <laughs> Bu birazcık büyüktü ama olsun.
Yani. Yani adam gel beni banla diyor abi. Ve emin ol banlayacağım. Ama takım yine birazcık temiz oynuyor. Kendilerini flashlamaları ve saçma sapan bunny hop denemeleri dışında. Revolver ya da Negev çekmiyorlar yani. Gerçekten onurlu gururlu insanlar bunlar. Ve şlak. Bir. Onu da indireceksin. Solundaki. Solunda olduğunu biliyorsun. Sıkarak geç hadi. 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 Abi ciddi misin? Oha. Lütfen yapma bunu ya. Adamın gözünden mi kaçtı acaba? Sol tarafında bir adam var ve çok, gerçekten çok sabırlı bir şekilde bekliyor. Ama o adama ulaşamadan öleceksin. Oo, rush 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 rush. <laughs> Kaçamadı. Oo, ya. Oto mu? Gerçekten çok pis oynuyorsun ya. Ayıp ya. Bu insan insana yapmaz bunu. Ha, duvardan sık abi. Sık sık sık. Ya ne bileyim, bu tarz durumlarda zaten benden report'u yiyeceksin abi. Bari yapmışken maçı kazandır. Ve herkese headshot yap yani. Aynen böyle. Bir tane daha. Aynen. İndir pit abi. Şılak bir tane daha. Adam resmen beni duydu şu an. <laughs> Adam şu an dedi ki ben görevimi yaptım, artık gerisini siz yapın. Size de adam kalsın dedi. Ama sanırım daha bu over... Sanırım ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Budur abi. Bak gördünüz mü? Ne güzel yorumladım. Allah'ım süperim ya. Counter Strike videolarına facecam koyup koymamamla ilgili bana yardımcı olursanız yorumlarda sevinirim. O zamana kadar bye bye.